Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoya da sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane basketbol topu, bir tane plastik topun tanıtımını yapacağım arkadaşlar. O zaman hadi videoya başlayalım. Ama başlamadan önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, iyi ki bu basketbol topu arkadaşlar. 5 numara Red Hot marka bir basketbol topu. Bir de bunun isim yazma yeri de var arkadaşlar burada. Bir de bu Çin markasıymış. Yani alırken bunu Çin markası mı yoksa farklı bir marka mı diye bakmadım. Ama çok yani sağlam bir top. Fiyatı da uygun yani. 150 lira arkadaşlar. Şimdi plastik topun tanıtımına geçelim. Plastikte arkadaşlar bu. Bundan iki tane var arkadaşlar. Aslında bunu voleybol topu diye geçiyorlar da yani bu plastik top yani. Normal. Bunların fiyatları da arkadaşlar bayağı uçmuş. 20-25 liraya çıkmış arkadaşlar. Ama ben tabii ki de bunları video için ya da şöyle patlamış toplar için yani tamirini yapmak için alıyorum. Ben bunu da öbür gün almıştım da hemen patladı tabi. Dikene gitti. Hemen patladı. Bir de şu, mesela ben bunu da tamir etmiştim. Hatta ben bunu herhalde tanıtım videosunu galiba da çekmedim. Galiba ama. Hiç hatırlamıyorum ama. Her neyse. Bu da böyle bir top. Plastik ve gökkuşağı işte. Evet arkadaşlar, bu top da böyleydi. Video like atıp kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.